Hayatım ver istiyorsan bir şeyler.
Heh, tamam. Yok sen ışığı tut yeter.
Masal gibi.
Senin hayatını peri masallarına çevirmeye and içtim.
Kızlar. Hadi kızlar kalkın gari, işim var benim. Hadi çok uyuduk. Hadi sabah oluvermiş. Hadi kalkın kalk. Hadi çabuk çabuk uyanın. Ay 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 her tarafım, her tarafım, her tarafım ağrıyor.
Ay, ay babaanne ah.
Oh. Ay. Ay kız hadi. Hadi uyanın, işimiz var gari hadi.
Ay babaanne ya.
Beni, hadi beni hazırlayacağınız gari hadi bakalım.
Ne işimiz var? Gel ya beş dakika daha yatalım hadi gel.
Yok kızım yok. Beni süsleyeceğiniz galiba. Bugün çok güzel olmam lazım. Güzel elbiseler giydirin beni. Çok güzel olayım ben.
Ay babaanne ne süslenmesi?
E, çok işim var kızım. Lazım bana. Beni güzel yapıverin bugün.
Hayırdır babaannem ya?
Hayır, hayır kızım, hayır. Hayır inşallah. Hadi bakayım çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk bakayım. Çekil benim buradan. Hemen, hemen kalkacağım gari aman.
Ay hiçbir şey anlamadım ben.
Ay, hadi siz de yatmayın artık. E, bakayım bana. Abo.
Cemal. Cemal hayatım kalk. Kalk uyumuşuz ya. Kalk. Dur.
Allah! Gül. Dur, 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 dur.
Ah kafam.
Dur, iyi misin?
Ay beynim gitti resmen ya. Ya Cemal niye bunu bu kadar alçak yapıyorsun? Vurdum işte uyku sersemi ya.
Ya bana niye kızıyorsun? Yüksek yapsam yolda giderken devrilecekti.
Ya yıldızları saydım resmen.
Tamam, tamam.
Dur ya. Telefon çalıyor. Telefonum bul. Nerede?
Telefon, telefon.
Dur Cemal ne yapıyorsun?
E, telefonunu buluyorum, çalıyor, buradan geliyor ses. Aa işte.
Dur.
Ya yalnız Gül, bu telefonu böyle yatağa sokuyorsun da her yerde bas bas bağırıyorlar. Telefon radyasyon yayıyor bilmem ne. Yapma böyle, yapma lütfen.
Ya tamam hayatım ne yapayım öyle alışmışım ya. Ah bak işte Sude aramış. Of of. Efendim Sude.
Ya abuk subuk bir durumda rahatsız ettiğimin farkındayım da... aramak da istemiyordum aslında ama babaannem cozuttu yine. Yani bu sefer bizi tanıdı, hatırladı ama beni süsleyin diye tutturdu abla ya. Sen hemen gel.
Tamam tamam Sude tamam kapat geliyorum.
Ne olmuş?
Babaannem de kontak atmış yine. Gitmem lazım.
Y- yalnız...
Ah!
Allah! Dikkat et, dikkat et.
Of! Of! Of Cemal ya.
Tamam, tamam, dur. Dur, iyi misin?
İyiyim.
Tamam.
Dur ver ver küçük kıyafetlerimi burada giyeyim.
Tamam, sakin ol yeter ki. Ee, pantolon.
Cemal aç kapıyı aç. Ver aç. Of.
Dur, sakin Gül.
Aç.
Hayat.
Allah'ım. Of.
Eyvah.
Of ya.
Dur, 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 dur. Tamam, sakin, sakin.
Tamam.
Tamam, hadi. İyi misin?
Of vallahi nazar değiyor bize ya.
İyi misin sen?
İyiyim. Tamam hadi görüşürüz hayatım.
Tamam, tamam. Yalnız Gül, yavaş yavaş sakin git, tamam?
Tamam.
Yavaş yavaş ha. Yavaş yavaş, hadi. Ya Gül, ne yapıyorsun ama ya?
Hayatım çok özür dilerim ya pardon. Bir daha olmayacak söz. Tamam mı?
Tamam, yavaş git.
Ben bunları istemiyorum. Ben bunları istemiyorum kızım. Ben yeni şeyler istiyorum. Ben güzel şeyler, yeni şeyler çok güzel olmam lazım. Böyle güzel giyineceğim gari.
Niye babaanne? Bak her zamanki malzemeler hep bunlarla yapıyorduk ya.
E işte her zamanki şeyler de istemiyorum. Yenilerini alıvereyim ben gari. Yeni, yenilerini istiyorum. Daha güzel şeyler, o boyalar oluversin. Ben daha güzel olayım diyorum. Hem ben saçımı da boyatmak istiyorum gari.
Aa.
Ne? Ne var? Niye şaşıp durunuz? Boyatıvereceğim baksana. Kırk oluverdim ben. Hem ben kadın değil mi canım? Benim sizden neyim eksik? Söyle bakayım bana.
Ay babaannem estağfurullah, senin bizden ne eksiğin olacak? Bizden fazlan bile var senin.
Tabii yaşım mesela babaanne.
Ha, acık, acık yaşım büyük. Onu, onu doğru diyorsun. O, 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 o doğru ama ben de güzel olmak istiyorum kızım böyle. Artık sıkılıverdim ben bu yaşlı olmaktan be.
Oy.
Genç olmak istiyorum. Genç olacağım gari, güzel olacağım, genç oluvereceğim. Saçımı boyatmak istiyorum. Güzel oluverem diyorum. Hah! Gülsüm işte, Gülsüm benim dilimden anlar gari değil mi kızım?
Hayırdır, ne oldu babaanne ya?
Babaannem süslenmek istiyor ama bu malzemeleri istemiyor. Başka istiyormuş.
Niye?
İstemiyorum kızım, bunlar eski, ben yenilerini istiyorum daha güzelleri oluversin diyorum. Gülsüm, ben hem saçımı da boyatmak istiyorum kızım. Ve, ve aklıma geliverdi, ben bu yaşıma kadar hiç saçımı boyatmadım ömrü hayatımda. E, ölürsem gözüm açık gidiverecek. E, bunlar istemiyorlar, üzüyorlar beni Gülsüm.
Allah Allah, ne var ki bunda?
Bana e, şey yapıyorlar, üzüyorlar beni.
Ha, niye istemiyorsunuz, niye üzüyorsunuz babaannemi?
Ya babaanne niye üzelim seni? Üzmüyoruz. Niye üzeceğiz? Aa, biz olmaz dedik mi? Tamam boyat boyat da bak. Ya güzelim saçlarına yazık olur babaannem. Ya istediğin rengi tutturamazsak, ya kötü bir renk çıkarsa, çirkin olursa.
Ben sana mı boya diyorum? Sana mi benzeyeceğim ben, size mi benzeyeceğim? İstemiyorum. Ben zaten beğenmiyorum sizi.
<laughs> Niye bizi beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum tabii. Baksanıza halinize. İkiniz de sarı kafa aynı tornadan çıkmış gibi.
<laughs> Ama fabrika aynı, babaanne kardeşiz.
He, fabrika aynı.
Tamam Sude, hadi koş git Seval'i al. Madem babaannem bir şey istemiş, kırk yılda bir yapalım bari, değil mi?
Hah, aferin güzel kızım. Ben de Seval'i söyleyecektim. Niyazi'nin, Niyazi'nin akrabası değil mi o kız? Ha, onu çağır verin. O çok, çok iyi şeyler yapıyor. Karıların hepsinin saçlarını boyayıvermiş, tarayıvermiş. Beni de o güzelleştirsin. Saçımı da boyayıversin. <laughs> Güzel olacak. Çok güzel olacak, çok güzel olacak. <laughs>
Olacak olacak, çok güzel olacak babaanne de. Niye olacak yani? Biz de onu bir anlasak.
E, yok onu anlayamam gari. Sen, senin kafanız çalışmaz o kadar. Hadi siz beni yalnız bırakıverin azıcık. Benim şimdi kafamı toparlayacağım azıcık. Yalnız kalmak istiyorum. Hadi çıkın. Hadi çabuk.
İyi, tamam babaanne.
Gel abla.
Hadi hadi.
Ay babaanneme bak ya.
Vallahi kesin bir şeyler çeviriyor babaanneme. Ay başımıza bir iş açmasın bu yaştan sonra.
Ay yok canım. Ne açacak bu yaşta ya babaannem?
Neyse sen onu bırak. Sana gelelim. Sen ne yaptın dün gece?
Ha. Ya Cemal'le evlendiğimizden beri ilk defa bir baş başa gece geçirdik.
Demek öyle. <laughs> Mutlu musun peki?
Evet, çok.
Ay, <laughs> Çok sevindim senin adına.
Çok.
Sen hep mutlu ol böyle.
Lan Ferhat, şimdi ben senin aklını başından alayım da gör bakayım.
Biraz sakin hepinize bak. Geç.
Kolay gelsin abi.
Hop. Kolaysa başına gelsin Hilal'im.
Ay yok ben hiç almayayım.
Ulan var ya ne uyanıksın sen, sen ne uyanıksın.
E uyanığım tabii. Şimdi sana söyleyeceklerimi duyduktan sonra iyi ki de benim kardeşim uyanıkmış diyeceksin.
Ha. Ne söyleyecekmişsin?
Abi anamla babam Gül ablayla seninle ilgili çok acayip şeyler konuşup dururlar.
Ne konuşup duruyorlar?
İşte Gül ablayla seni ayırdıkları için çok pişmanlar.
Ee, başka?
Babam Sultan Ana'dan ötürü sizin evlenmenizi istemiyormuş. Meğerse Sultan Ana babamı tehdit edip duruyormuş. Gül'le evlendirirsen inekleri elinden alırım demiş.
Yapma ya.
Emmendi rüzgar tersten esiyor. Ben nasıl olsa muhtar olacağım, ne olacaksa olsun dedi. Akşam anamla konuşurlarken duydum.
Ee, devam et bakayım, konu ilginçleşmeye başladı.
Seni bir övdü bir övdü anlatamam. Ben nasıl olsa muhtar olacağım. Evlenirlerse evlensinler, karşı çıkmayacağım dedi. Sultan Ana'dan korkum da kalmadı. İnekleri de alırsa alsın dedi.
Kız var ya sen ne güzel haberler getirdin bana.
E sağ ol abi de bana kalırsa Gül abayla evlendiğinizi gizlemeseniz de olur. Çünkü durumlar değişip duru.
Gel buraya gel, öpeceğim gel. Gel gel.
Öp abi.
Oh. Oh bir daha. Ne güzel haberler getirdin sen bana. Oy. Tamam hadi oyalama beni.
Hadi kolay gelsin madem.
Hadi nereye? Tamam hadi git nereye gidiyorsan.
Ay ne oldu anlamıyorum. Dünden beri bir acayip.
Merhaba.
Hah Seval.
Hoş geldin canım. Sultan Ana beni çağırmış.
Evet evet Seval gel, hoş geldin.
Gel bakalım. Hoş bulduk.
Dört gözle seni bekliyor. Gel.
Babaanne. Seval geldi.
Geldiniz mi kızım? Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk Sultan Ana. Nasılsın?
İyiyim kardeşim. Şimdi sen şöyle nasılsın, iyi misin? O faslı bitiriver gari. Benim işim çok acelesi var. Çok acele kızım. Beni hemen boyaman lazım senin.
Tamam hallederiz şimdi.
Beni hemen güzelce bir saçımı boyayıver Seval kızım.
Tamam, tamam. E, ne renk yapacağız?
Ha, ne, ne renk mi diyor? Şey, O sarı kafalar gibi olmasın. Cibim gibi boyayıver beni. Cibimin saçını bildin mi?
Tamam.
Tanıyorsun değil mi onu? Ha, onun gibi yapıver kızım.
Tanıyorum, tanıyorum.
Ha, gençken de benim saçım öyleydi. <laughs> Beni genç yapıver Seval. Güzel oluverem.
Tamam, elimde de tam sana göre boya var.
Ha, öyle mi diyorsun?
Evet.
So, saçımı boyadıktan sonra gari bir de güzel beni boyayıver kızım şöyle. Yüzüm gözüm güzel bir boyayıver. Genç oluveren ben, genç oluveren açık.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler Hüseyin Bey, iyi günler. O ne ya? Hemen makama oturuverdin.
Ya şimdi yıllardır makam koltuğuna Niyazi'nin kaidesinin izi çıktı ya. Acık ben oturayım da biraz da benimkinin izi çıksın, koltuk alışsın diye.
Hı.
Sen sade bir kahve yap bakayım bana.
Tabii yapayım gayfeyi de Hüseyin Bey Niyazi daha istifa etmedi.
Etmedi ama edecek. Sen benim dediğimi yap. Böyle böğün karşında en yetkili mülki amir var. Benim canımı sıkma, hakkında yasal işlem yaparım ha.
Yasal işlem mi? Ne yasal işlemi ya? Benim eksiğim yediğim yok ki.
Yok mu? İlla ki vardır. Misal bak sen şimdi bardakları nerede yıkıyorsun?
He?
Bardakları?
Elde.
Olmaz işte. Makinede yıkayacağım. Neyse bu sefer görmezden geliyorum. Sen kahveyi yap.
Yapayım. Hüseyin ben seni çok seviyorum bilip durun deme.
Bilip durum Sıddık, ben de seni çok sevip durum. Ben temsil misal diyorum ötekini. Şimdi bak, karşın, karşında başka bir muhtar olsa başın beladan kurtulmazdı. Şu an başın belaya girmiştir. Ama ben seni idare ederim. Demek ki neymiş? Sen bana destek olacaksın, ben seni idare edeceğim. Gül gibi geçinip gideceğiz.
Ne oldu lan? Kim gülle geçinip gider?
<laughs> Öyle değil lan deli. Hüseyin'mişim muhtar oluver diyor. Diyor ki hani sen benimle iyi geçin, ben seninle hani gül gibi geçinip gidelim diyor.
Evet evet, hadi kahve kahve.
Ha, o bakımdan.
Kahve, kahve, kahve.
Hemen yapayım. Hemen.
Benim bir çay yapıver lan.
Evet tamam.
Ne yaptın Hikmet?
İyi günler.
İyi günler.
Muhtar yok mu?
Yeni mıkta makamında oturup durun postacı kardeş.
İyi o zaman. Şöyle günün postaları ve kargosu var.
Buyur muhtarım.
Muhtarım şöyle bir imzanız var.
Ya dur. Protokole öyle yaklaşılmaz yani. Bir dakika. <laughs> Bir sakin ol yani. Buyur muhtarım.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Meşgul adam.
Evet.
Ha kardeşim. Hadi bakayım hadi.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ya Hüsnü emmi helal oluversin yani sana ha. İlk resmi icraatını yapıverdin yani.
Dur hele dur. Hele şu koltuğa bir alışam. Ben daha neler edip durum sonra. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim Hikmet.
Ee Hüsnü mi? Deme bakalım gari. Yeni muhtar olarak köyümüze ilk icraatın ne olacak? Biz köylü olarak hepimiz merak edip dururuz değil mi arkadaşlar? <laughs>
Evet. İlk icraat olaraktan güzel bir meydan düzenlemesi yaptırıverem diyorum ben.
Tamam da arkadaş, bu iş çok mesarifli oluyor ama.
Ee, iyi de parayı nereden bulacaksın şimdi sen?
Hayati parayı nereden bulacağız? Muhtarlık bütçesinden.
Ya Hüsnü emmi ne gerek var şimdi muhtarlık bütçesini harcayacaksın?
Ne olacak arkadaş kasada dururken para? E, meydanı güzelleştirsek onun yerine daha iyi değer mi?
E, evet, evet. Yani Hüsnü Muhtarım doğru söylüyor. Niye kasada dursun para? Yani işlesin para bence. Doğru söylüyor muhtarım.
He, e, durdukça değer kaybediyor yani.
E arkadaş da öldüğümüz ama nakit nakittir. Para kasada duracak.
He, Osman emmi doğru deyip duru. Çok mu lazım geliyor meydan?
Ya şimdi bana karşı durunuz ama yarın öbür gün meydan yapılıp da cillop gibi olduğu zaman önce sen koşa koşa sazında gidip oturuvereceksin oraya. Öyle mi?
İyi günler.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İyi günler, iyi günler.
Ne haber lan Niyazi?
Oo, bakıyorum Hüsnü emmi makamına geçmişsin.
Sorma sorma, sen yokken ecik e, idman yapıverem dedim. Postalar geldi, postacı geldi, postayı aldım.
İyi, iyi, iyi. Ee, gözüm arkada kalmayacak anlaşılan istifa edince. Sen köyümüze kol kanat gereceksin belli oluyor.
Ya arkadaş senden aldığımız bayrağı bir adım öteye götürememeyeceksek bu koltuğa oturmanın, makama oturmanın faydası ne bir kere? Ayrıca nedir? Siyaset hizmeti bir adım öteye götürme savaşıdır, mücadelesidir, şeysidir yani. Öyle değil mi?
Vallahi Hüsnü Bey tebrik ederim. Şiir gibi konuştunuz.
Sağ olasın, sağ olasın.
Vallahi ben de duygulandım ya Hüsnü ne güzel. Alkışlayın Hüsnü Bey'i lütfen. Muhtarımıza alkışlayın. Hüsnü'müm.
Evet.
Gayfen buyur.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Aa, Afiyet olsun. Niyazi'nin ne zaman istifa edivereceksin sen?
E böğün gari mesai bitimine kadar süresi var.
Arkadaş ne oturup durun sen? Madem öyle gidip istifa ediversin ya, son günmüş.
Ya aslında doğru diyorsun ama akşama kadar daha vakit var ya. Öyle hemen acele etmeye gerek yok. Ee, önce bir hem e, Sultan Ana'ya gidiveren ben. Onunla konuşuveren, bir helallik alıveren. Olmazsa oradan geçerim kaymakamlığa ya.
Oğlum ne demek öyle geçerim ya? Biz de geleceğiz. Konvoy yapacağız seni değil mi lan? Tek yollamayız. Öyle bir şey yok.
Ya ne gerek var canım hindi?
Aa, olur mu lan?
Yani arkadaş köyümüzden bir vekil çıkacak. Hep beraber konvoyla götürmemiz biz sana değil mi arkadaşlar?
Yani.
Evet evet. Konvoyla.
İyi, iyi, iyi madem pek ısrar edip durunuz öyle olsun arkadaşlar. <laughs> O zaman ben hindi Sultan Ana'ya gidiveren de bir helallik alıveren gitmişken şu golü de e, Gül'e götürüveren. Gül'e gelmiş bu. Nasılsa gari.
Ee, o zaman ben de sizinle geleyim, yolda hem arkadaşlarız.
Olur, olur pek güzel oldu.
Benim ayarlayın, kalkın biz de arabaları süsleyiverelim. Hadi, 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 hadi.
Vallahi Dudum aklımda sende kalıverdi. Nasıl oluverdin arkadaşım?
He, düne göre daha iyiyim Esma. Gül kızım da internetten ilaç getirdi verecek. Onları da kullanınca hepten iyileşecek inşallah.
Allah Allah Dudu abla. Ne oldu verdi de öyle birdenbire Gül kızım falan diyorsun ha?
He, son günlerde Gül'e karşı bir yumuşama oldu bizlerde.
He. E biz de daha önce gelemedik. Bu dişçi Kaan, Kamuran'ı istemeye geliverecek dedi. Yusuf, ona hazırlanıverdik.
Hak etmi ga?
Hmm.
He, hak et. Dün akşam hatta istemeye bile geliverdiler.
Ana, verdi mi Yusuf abi?
He, yok. Ee, bir takım aksilikle üst üste geliverdi. O kısma geçemedik.
Ne oluyor kız size?
Ay sorma Dudu, sorma anam. İçimiz dışımıza çıkıverdi. Öf.
Öf, bir şey deyivereceğim kız Dudu abla. Aa kız yoksa sendeki bu hastalık bulaşıcı mı kız? Biz ondan mı ölüp duruyoruz ana?
Ay tövbe de kızım tövbe de. Allah göstermesin. Ay böyle var ya insan çok fena oluyor. Yerle gökler birbirine geçiyor. Dur bakayım ya. Gül kızım internetten ilaçları bir getirsin de. Dur bakayım size de verin iyi gelsin size de. Ama onu bunu bırak da. Ben Kamuran'a çok seviniyorum ya. Çok şükür evde kalmayacak kızım, kızım.
Aa, niye evde kalsın benim Gül gibi kardeşim be? Sen hiç onları dert etme bu hasta halinle. Merak etme o en güzel yerlere gelin gidiverecek. Beli yağda, beli balda oluverecek.
İnşallah kızım, inşallah.
İnşallah ya Rabbim çok şükür.